Ruslar, Türk İHA'larına karşı yeni silah geliştiriyor. Rusya'da A K kırk yedi silahını üreten Kalaşnikov, Strela dokuz M üç yüz otuz üç adlı yeni güdümlü uçaksavar füzesini test etti. Yeni füzenin İHA'lara karşı kullanılması da bekleniyor. Kalaşnikov, yeni geliştirilen füzenin, bir at ve unut tipi, kendinden güdümlü füze olduğunu vurguladı. Rusya'nın, Kazakistan sınırındaki Orenburg bölgesindeki, Donguz bölgesinde, Kalaşnikov firmasının ürettiği, Strela dokuz M üç yüz otuz üç uçaksavar sistemi test edildi. Gece, güdümlü füzeler kullanarak denenen yeni silah hedefleri başarıyla imha etti. Yeni uçaksavar sistemi alçaktan uçan uçakları, helikopterleri, insansız hava araçlarını ve seyir füzelerini vurma yeteneğine sahip. Basın servisi, füzenin ayırt edici özelliği, üç modda çalışan, optik kontrast, kızılötesi ve karıştırmayı önleme, kendi kendine dönüş yapan, bir harp başlığıdır ve bu aynı sınıftaki diğer silahlara göre en önemli avantajıdır, dedi. dokuz M üç yüz otuz üç füzesi, optik sıkışma ortamında alçaktan uçan uçaklara ve helikopterlere, ayrıca insansız hava araçlarına ve seyir füzelerini vurabiliyor. Strela on M ailesinin hava savunma sistemleri, alçak ve çok alçak irtifalarda çalışan hava saldırısı ve keşif uçaklarından savaş sırasında ve yürüyüş sırasında yerdeki birlikler için koruma sağlar. Şu anda dünyada en çok kullanılan hava savunma sistemlerinden biridir. Rusya bu sistemi, yeniden modernize ederek, İHA'lara karşı uyarladı. Rusya'nın İHA'lar karşısında yaşadığı çaresizlik nedeniyle, Rus hava savunma sistemleri, kendilerini dahi koruyamaz duruma düştü. Bu durum karşısında, Rus askeri uzmanlar, yeni bir sistem geliştirmek yerine, mevcut silahları, modernize ederek, modern savaşın koşullarına angajman sağladılar. Kalaşnikov firmasının, Strela on M hava savunma sistemlerine uyarlanan dokuz M üç yüz otuz üç füzesi, Rusya'nın İHA'lara karşı olan zayıf yönünü kapatması bekleniyor. Rusya, aynı zamanda, bu füze ile, yüksek irtifa ve orta irtifa hava savunma sistemlerine yakalanması zor olan, seyir füzelerini de, durdurmayı hedefliyor. Sistem, asıl görev grubu, alçak irtifa hava savunma sistemi olması nedeniyle helikopterleri de, kolaylıkla imha etmesi bekleniyor. Sisteme uyarlanan, dokuz M üç yüz otuz üç füzesinin alçak irtifada uçan, casus İHA'lar, SİHA'lar ve kamikaze dronları, radarda tespit etmesi, hedef yönüne otomatik dönüş yaparak ateşlenen füzenin hedefi imha etmesi bekleniyor.
Türkiye ve dünyaya dair gelişmeleri takip etmek için Kısa Haber kanalımıza abone olabilir, videolarımızı anında görmek için sağ alt köşedeki bildirim zilini açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.